Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoyu gerçekten kaç kez sildim, kaç kez çektim bir bilseniz. Gerçekten kolay değil. Yani bu ekranın karşısına geçip böyle konuşması o kadar da kolay olmuyor. Soru çözmek gerçekten daha kolay. Soruyu çözüyorsunuz, gerçekten açıklıyorsunuz, böyle bakmıyorsunuz ekrana. Yani ekrana bakıyorsunuz tabii de yani böyle direkt kameranın karşısına bakmıyorsunuz, daha kolay oluyormuş. Bunu anladım. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bu videoyu çekmemizdeki amaç şu. Sizlere güzel bir kitabı, Aydın Yayınları'nın TYT kitabını sizlere ücretsiz bir şekilde ulaştırmak. Arkadaşlar bu kitabımız modül modül şeklinde, yani üslü sayılar, köklü sayılar, basit eşitsizlik, mutlak değer, mantık, kümeler, problemler, oran orantı, böyle böyle föy şeklinde hepsini arkadaşlar ayırmışlar konuları. Bu kitabı çözersiniz arkadaşlar, soru eksiklerinizi konu konu giderirsiniz. Yapamadığınız sorulara da uygulamadan video çözümlerini açarsınız, bakarsınız video çözümünü bir de. Güzel bir kaynak. Soruları inceledim. Hem eski nesil hem de yeni nesil soruları var arkadaşlar. Zaten bütün kaynaklar güzel. Ne kadar çok fazla soru çözebilirseniz o kadar sizler için daha iyi olur. Ne kadar farklı kaynak demek, o kadar farklı soru tipi demek aslında. Tabii ki zamanımız da kısıtlı. Sonuçta kitaplarda pahalı diyorsunuz. Hocam olabildiğince biz bizim işimize yarayan kaynakları çözmemiz lazım diyorsunuz. O konuda da haklısınız tabii ki. Şimdi arkadaşlar videonun şartını da, yani videonun şartını demişim pardon. Evet, kitap çekilişimizin şartını da söylüyorum. Hocam ben bu kitaba nasıl ulaşacağım? Nasıl ulaşacaksınız? Şöyle ulaşacaksınız. Bir, bu videonun altına ben bu kitabı istiyorum diyeceksiniz. 2, en az 3, en fazla da gönlünüzden ne koparsa arkadaşlar o kadar arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Etiketlediğiniz arkadaşlarınızda şöyle aktif olan, diğer kanallarda böyle yorum yapan tipler var ya. Evet, o tiplerden olsun. Onlar olsun ki daha çok kişiye kanalımız ne olsun ulaşsın arkadaşlar. Daha çok kişiye ulaşırsa da ben de daha çok video paylaşmaya istekli olurum. Sizlere de daha çok fayda sağlarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Üçüncüsü de şu. Üçüncüsü de orijinal bir yorum arkadaşlar. Evet, orijinal bir yorum. Nasıl hocam? Mesela siz bir video izliyorsunuz YouTube'da. İzlediğiniz videonun, mesela ben şöyle bir video izliyorum. Şöyle bir örnek vereyim size. Bir şarkı videosu izliyorum. Şarkıyı dinliyorum ama ben şarkının altındaki yorumlara bakıyorum. O şarkının altındaki yorumlardaki bazı yorumlar videonun beğeni sayısından daha fazla beğeni almış. Yani çok orijinal yorumlar var. Çok güzel böyle çok süper ya, gerçekten süper yorumlar var. Benim de beğenesim geliyor o yorumlar. Yani öyle beğenebileceğim, benim böyle baktığım zaman, gördüğüm zaman tebessüm edebileceğim, gülebileceğim bir yorum olursa çok mutlu olurum arkadaşlar. Hocam bir tane videonuzun altına mı? Bu videonun altına mı? Hayır. Diğer videoların altına da paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar fazla yorum atarsanız o kadar orijinal yorum yapma şansınız artar. Ben de size o kadar çok yönelirim. Yani kendinizi belli edin. Yorumlarınızda, orijinal yorumlarınızı belli ederseniz ben bu kitabı size ne yapacağım? Ulaştıracağım. Hocam nasıl olacak? Benim oradaki mail adresimden arkadaşlar Telefonum da var zaten açıklama kısmımızda. Oradan direkt bana ulaşırsınız arkadaşlar. Oradan da ben de size adres bilgilerinizi alırım. Hatta direkt paylaşırsınız. Adres bilgilerinizi alırım. Sizlere de ücretsiz bir şekilde kargoyu da kendim öderim. Sizlere ulaştırırım arkadaşlar. Evet. Bunun, ama bir şartımız daha var. Bitmedi. <laughs> Evet, gerçekten. Hocam şartınız da bitmiyor diyorsunuz tabii. Sizlere bir de arkadaşlar, yok ya, onu yapacaktım ama onu da sunmak istemiyorum. 4 tane şart mı olur arkadaş? Allah'ın hakkı 3'tür. 3 tane şart. O şartımızda bir tane soru sorup o sorunun da cevabını bilecektiniz. Ama yapmak istemiyorum yani. Gerçekten bu sefer yapmak istemiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir video çektim. Kitabımızı da şimdi tanıtalım. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bakın şöyle arkadaşlar, oran orantı, polinomlar, çarpanlar ayırma, föylerimiz, üslü köklü sayılar, sayı kümeleri bölünebilme, rasyonel sayılar, birinci dereceden birbirine denklem, eşitsizlik, mutlak değer, mantık, kümeler ve problemler ve veri sayma olasılık, TYT'nin bütün konuları mevcut arkadaşlar. Bunları sizlere hepsine ulaştıracağım diye düşünüyorum. Şimdi de problemler fasikülümüze bakalım arkadaşlar. Problemler fasikülümüzde gerçekten güzel. Hemen konularımız ne yapıyor? Konumuz şöyle geliyor. Biraz fazla açmışız. Hemen bilgiyi vermiş. Bilgiyi basitten hemen ardından örnekleri sıralamış arkadaşlar. Örnekler zaten problemlerin bilgisi azdır ki. Nedir yani? Bir sayının iki katının 3 fazlası. 2x artı 3. Bunu bildikten sonra bir sürü soru ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Keşke her şey o kadar kolay olsa. Böyle arkadaşlar bakıyorsunuz. Orijinal sorularımız da var. Yeni nesil sorularımız da var. Ardından testlerimiz başlıyor. Ardından böyle testlerimiz başlıyor. Sonra tekrardan bakın kesir problemi. Konu anlatımına ardından hemen kutucuklarımız var soruyu çözmemiz için.
Aklım çözdüklerimde değil, hala çözemediklerimde. <laughs> Espriyi anladınız tabi. Evet arkadaşlar, videoların altına yorum atmayı unutmuyoruz. Dediklerimi yapmayı unutmuyoruz. Patlasın videomuz. Haydi bakalım, görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.